Herkese X pro Gaming kanalından merhaba arkadaşlar, ben Şükrü. Bugün sizlerle beraber kendinize bir resim Minecraft karakteriyle nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Ee, ilk önce gereken şey tek bize Google. Tek Google yani. Siteyi hatırlamaya çalışıyorum. Site neydi lan? Hemen durun. Site oydu herhalde. Bilmiyorum, bakarım. Bulamazsam videoyu durdururum. Oradan devam ederiz. Yandex'imiz gelsin. Buraya e, Minecraft skin skin yapma yani. Yaz değil değil değil. Nova skin değil. Nova skin'di galiba. Bakıyoruz. Ben zaten size linkini veririm bulursam. Ee, bu aynen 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 bu. Şimdi e, siz zaten yazmayın bunu, ben hemen yaparım. E, şuraya Nova Skin Wallpaper yazıyoruz. Nova Skin Wallpaper dediğimizde önümüze böyle bir şey geliyor. Böyle istediğiniz skinden kaç kişi olmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bu var, sonra bu var, sonra bu var, sonra bu var, bu var, bunlar var, bu var, bunlar, bunlar, bu, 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 bunlar, bunlar, bunlar. Benim ilk şeyim buydu. Ben mesela ne yapsam? İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben şunu yapacağım. Şu olsun. Bunu yapacağım. Önce bunun yüklenmesini bekliyoruz. Bekleyelim. Hemen zaten iki dakikaya yüklenir o. Bu kişi biziz. Buraya istediğiniz kişiyi koyabilirsiniz. Yani kendi adım mesela benim kişi şu. Altı diyoruz. Evet, kendiniz yapın. Ha, bu benim skinim aynen. Ve burada Kendiniz oluşturdunuz. Bunu nasıl kaydedeceğiz? Um, save diyeceğiz galiba. Buradan böyle miydi? Heh, şuradan resmi farklı kaydet diyoruz. İnşallah böyledir. Öyle değil lan. Abi ben bunu uzun zamandır yapmıyorum. Şey oldum iyice. Mantıksız oldum. Şöyle şöyle. Desktop kaydet diyelim. İnşallah budur yani. Hayır lan. Dışarıdaki yağmur da biraz kesilmiş. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Onun üzerine gelip tıklarsanız olur. Abi sağ tık çalışmıyor şu anda. Bilgisayar kafayı yedi arkadaşlar. Şu an sağ tık çalışmıyor. Evet, çok saçma bir şey oldu. Anlayamadım ben de. Lan abi, abi kendine gel. Bu ne lan? Bilgisayar cozuttu yeminle. Cozutan bilgisayar görüyorum şu anda. Evet, tamam. Ee, cozuttu bizim bilgisayarcık. Böyle miydi? Şöyle göstereyim. Evet. Evet. Lan çık. Çık lan. Abi şu an buradan çıkmıyor ya. Çok saçma bir şey oldu. Evet, programı kapat. Kapatır mısın? Ne olur cicim benim. Hı, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yaptık. Buraya istediğiniz yapabilirsiniz. Tabii benim şu bilgisayar kendine gelirse düzgün olacak. Heh. Buraya istediğiniz yapabilirsiniz. üç kişilik bir arkadaşınız varsa bunu yapın. Bunu yapın, bunu yapın, bunu yapın, bunu yapın. Bu kadar arkadaşlar. Burada G T A San Andreas var. Böyle arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Play pito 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 pito. Nika nika tata.